Bugünkü e, toplantımızın nedeni arkadaşlar biliyorsunuz e, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan alt taşerondaki personeller artık biz kamu kurumu bünyesine aldık. Bundan sonra e, bunlar işçi statüsünde kamu kurumu bünyesinde çalışıyor. Bu konuda İŞKUR olarak bize vermemiz gereken aylık çizelge var. Bir de engelli ve eski hükümlü çalıştırma zorunluluğumuz var. Bugüne kadar hiç işçi statüsünde çalıştırmayan bazı kurumlarımız var. Bu konuda e, İl Müdür Yardımcımız Ercan Bey size slaytlarla bu konuda bir bilgi verecek. Ondan sonra e, istişare halinde inşallah bu işi götüreceğiz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Giriş butonuna basarak giriş yapabilirsiniz. T C kimlik numaranızı yazarak gireceksiniz ve şifrenizi. Ben e, örnek olsun diye kendi il müdürlüğümüzün bildirgesini girmeyi anlatacağım. E, sizler de bu bildirgeleri girebilmeniz için öncelikle İŞKUR işveren şifresi almanız gerekiyor. Güvenlik değil. Ara dediğimde güvenlik sayısını da girdikten sonra şurada ekle dediğimizde o mesleğe ve çalışan sayısını aşağıya atıyor.